Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün noktasal ve düzgün yakınsaklığın integralle ilişkisini inceleyeceğiz. Bu üçüncü videomuz. Başlayalım. Sorumuz fnx eşittir 2nx bölü 1 artı n kare x kare fonksiyonunun 0-1 kapalı aralığında fx eşittir 0 fonksiyonuna noktasal ve düzgün yakınsak durumlarına bakalım. Önce bakmamız gereken şey tabii ki noktasal yakınsaklık. O zaman limit diyorum. N sonsuza giderken fnx limit n sonsuza giderken fnx'i yerine koyalım. 2nx bölü 1 artı n kare x kare. Bu da eşittir limit n sonsuza giderken payda da 2nx parantezine alalım paydayı. Pardon, nx parantezine alalım. 1 bölü nx artı nx. Yukarıdaki nx ile aşağıdaki nx götürdü birbirini. 2 bölü 1 bölü nx artı nx. Şimdi bizim n'imiz zaten sonsuza gittiğini biliyoruz. O yüzden burası sayı bölü sonsuzdan 0 oluyor. Burası zaten sonsuz. Elimizde kalan şey 2 bölü sonsuzdan eşittir 0. Yani sayı bölü sonsuzdan 0 bulmuş olduk. Şimdi bizim aralığımız 0 ve 1 olduğu için x eşittir 0 ve x eşittir 1 için ayrı ayrı bakalım. X eşittir 0 için diyorum. Limit n sonsuza giderken fn 0 eşittir. Limit n sonsuza giderken 2n çarpı 0 bölü 1 artı n kare çarpı 0. O da eşittir 0 bölü 1'den 0 olur. Şimdi x eşittir 1 için bakalım. Limit n sonsuza giderken fn 1 eşittir limit n sonsuza giderken 2n çarpı 1, x yerine 1 yazıyoruz. 1 bölü n artı n kare çarpı 1. O da eşittir 2 bölü 1 bölü n artı n kare. Şimdi bizim n'imiz yine sonsuza gidiyor. Sonsuza gittiğini biliyoruz. Burası sayı bölü sonsuzdan 0. Burası sonsuz olur. Yani 2 bölü sonsuza eşit olmuş oldu. Yine sayı bölü sonsuz, o da eşittir 0. Yani bizim fn x'imiz neye yakınsıyormuş? 0'a yakınsıyormuş. O zaman limit n sonsuza giderken fnx eşittir 0 eşittir fx diyorum. Bu yüzden de olduğundan diyeyim fnx noktasal yakınsar fx'tir diyebilirim. Şimdi teoreme göre düzgün yakınsayıp yakınsamadığını inceleyelim. O zaman diyeyim limit n sonsuza giderken 0'dan 1'e 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx limitini hesaplayabilmek için limitini hesaplayacağız. Bunu hesaplayabilmek için önce bu noktasal limiti yapmayalım. Sonraya bırakalım onu. 0'dan 1'e diyeyim. 2nx 1 artı n kare x kare diyorum. Dx integralini hesaplayalım. Önce belirsiz olarak hesaplayalım bunu. Sonrasında yerine koyarız. Belirli integral olarak buluruz. Bunu önce bir dönüşüm yapalım bunu. 1 artı n kare x kare eşittir u diyorum. 2n kare x dx eşittir du. X dx eşittir du bölü 2n kare olur.
Buradan devam ediyorum. 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx eşittir 2n çarpı 1 bölü 2n kare oldu. Burası du bölü u oldu. Şimdi burada 2n'lerden 1 bölü n kaldı. 1 bölü n çarpı u payda olduğu için integralini aldığımızda ln u olur ve mutlak içinde olur. O da eşittir 1 bölü n çarpı ln u'yu yerine koyalım. U'muz 1 artı n kare x kareydi. Yazıyorum. 1 artı n kare x kare olur. Şimdi devam edelim. Sınır değerlerini koymamız gerekiyor. Sınır değerlerini koyup devam edelim. 0'dan 1'e 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx eşittir diyorum. Biz ne bulmuştuk zaten? Burayı 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare x kare bulmuştuk 0'dan 1'e. Şimdi önce 0'ı sonra 1 yerine koyacağız. Şuradan bir kağıt alayım. Onun üzerinde göstereyim. Şimdi 0 koyduğumuzda 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare çarpı 0 eksi diyorum. 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare çarpı 1 oldu. Burası zaten 0 oldu. Burada çarpım olduğu için 0 oldu. Eksi diyorum 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare çarpı 1. O da eşittir 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare çarpı n kare oldu. Burası. Şimdi noktasal limitini koyup bulalım. Tekrar yeni bir kağıt alayım. Noktasal limitini koyalım artık. Limit n sonsuza giderken 0'dan 1'e 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx. Limit n sonsuza giderken 1 bölü n çarpı ln 1 artı n kare eşittir diyorum. Limit n sonsuza giderken 2n bölü 1 artı n kare bölü 1 oldu. O da eşittir limit n sonsuza giderken 2n bölü 1 artı n kareden payda daha hızlı büyüdüğü için 0'a gider ve 0 diyorum. Şimdi de fx için bakalım. 0'dan 1'e limit n sonsuza giderken bizim fnx'imiz 0'mış. Şimdi fx'e bakıyoruz. 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx'i hesaplayalım. Burada ise önce noktasal limiti hesaplayacağız. Limit n sonsuza giderken 2nx bölü 1 artı n kare x kare eşittir 0 olur. Buradan da sınırları koyalım. 0'dan 1'e limit n sonsuza giderken 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx eşittir 0'dan 1'e neye eşitti? 0 dx eşitti. O da eşittir 0 olacaktır. Böylelikle bizim aslında fx'imiz de 0 eşit olmuş oldu. Şimdi bizim fonksiyonumuzun fnx'in sürekli olup olmadığına bakalım. Yani yakınsadığı fonksiyona bakalım. Onu başka diğer kağıt üzerinde göstereyim. Fnx diyeyim. Eşittir 2nx bölü 1 artı n kare x kare fonksiyonumuz buydu.
Şimdi f1 yazayım. F1x için 2x bölü 1 artı x kare, f2x için de 4x bölü 1 artı 4x kare oldu. Bu böyle gider. Yani f'in tüm terimleri sürekli fonksiyonmuş. Sürekli bir fonksiyondur diyorum. Ancak sürekli bir fonksiyon dizisinin noktasal limiti sürekli olmak zorunda değildir diyebiliriz. Şey diyeyim. Her x eleman 0,1 için limit n sonsuza giderken fnx eşittir 0'a eşit olmuş oldu. Böylelikle f'de 0'dan 1'e reel sayılara giderken fx eşittir 0 fonksiyonu da sürekli bir fonksiyon olmuş oldu. Ama sürekli olması bizim dizimizin f'yi düzgün yakınsayıp yakınsamadığı hakkında bilgi vermiyor. O zaman devam ediyorum. Şimdi biz fx'i de 0'dan 1'e, 0 dx'ten 0 bulmuştuk. O halde diyorum. Limit n sonsuza giderken 0'dan 1'e 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx ve 0'dan 1'e limit n sonsuza giderken 2nx bölü 1 artı n kare x kare dx. Burası bizim 0'dan 1'e fx'imize eşit. Burası ise fnx'e eşit. Peki biz ikisini de ne bulduk? Fx'i 0 bulduk, fnx'i de 0 bulduk. Yani birbirine eşit olduğunu bulduk. Ancak eşitliğin sağlanması bu ifadenin düzgün yakınsak olup ya da düzgün yakınsak olmaması hakkında bir şey ifade etmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.